Adana'ya şimdi meydan okumaya onların yetkileri de yok, şeyler de yok. Adana'nın kebabı birinci sınıf kaliteli ve Adana'daki kebap Osmanlı dönemimizden bize miras kalma kebap. Adana'mız bir numara kebapta, kıymada, kuşbaşıda, şalgamında. Adana'ya gelsinler, kebabını yesinler. O zaman vatandaşlarımız karar verir. Zaten her fuarlarda, büyük açılımlarda Adana'da ortalama 350-400 ton et tüketiyoruz. Bu Adana'ya özü Adana'nın kendi kebabı. Başka iller, yani sosyal medyada biz adana kebabını aldık, Adana kebabı şöyle de diyemezler, dememeleri de lazım. Adana birinci sınıf. Tüketilen yer Adana. En çok turistlerimizin işte diğer illerden Adana'ya gelip kebabını yiyip giden vatandaşlarımız var bizim.
Adana bizim. Adana zaten tescillenmiş bir ürün Adana'da. Yani biz bunu kimseye kaptırmayız. Kimseye de yedirmeyiz. Bu bir gerçek. Şu yani şehir dışına çıksak, sorsak, kebap yiyeceğim desek zaten kebap diye bir şey yok. Kural yok. Adana kebabı diye bir gerçek var. O da Adana'da yenir. Şimdi Sivas Tokat kalkıp derse biz Adana'yı yapıyoruz. Yanlış yalan olur ya. O bize hakaret olur. Zaten tescillenmiş bir ürün. Adana'da yani bilmiyorum ya. Zaten Adana'da 10 adım attığın zaman kebapçı var. <laughs> Adana yani. Adana kebabı. Adana'nın kebabı ya. Buna kimse sahip çıkamaz. Kimse de bize meydan okuyamaz bu şartlarda. Biz buna müsaade etmek zaten. Şu an bize kimsenin meydan okumaya gücü yetmez, yetemez. Neden? Bir gerçek var. Bu gerçeğin üstüne de biz kalkıp şu an bir yalan söyleyemeyiz. Şimdi ben kalkıp diyemem ki Urfa'nın ciğeri Urfa'ya bize ait. Benim babam 40 yıllık kebapçı. Şimdi babama desem, baba desem Sivas'ta Tokat yani bize meydan okuyor. Babam kalkıp bana bir tokat çeker yani bu şartlarda. <laughs>
Yani kebap Adana'ya özgü. Ben başka yerde de yedim. Yani Adana'nın yerini kesinlikle tutmuyor. Kebap Adana'nın.
Adana kullanıyor olabilirler.
Adana'da yenir. Yani Adana'nın ismini kullanıyor olabilirler ama kebap Adana'da yani. Adana'nın kebap. Adana'da yiyeceksin kebabı. Abi kebap yemek istiyorsanız ille de gelin Adana'ya yiyin, farkı görün yani.
İşler.